Pazar kahvaltısıymış. Başka günler Yusuf kahvaltı ediyor mu? Şüpheliyim yani.
Canım niye etmesin kahvaltı? Aç mı yaşıyor bu çocuklar? Allah Allah.
Ha işte. Oğlun da senin gibidir ya. Aman olur, aman gider diye diye.
Olur tabii. Olmaz mı? Sana da kalsa dünya yanmış, biz de çoktan kavrulmuşuz.
Gamsızsın Osman Efendi, gamsız. Umrunda değil senin, umrunda.
Yahu ne var ki? Allah sağlık selamet versin hepsine. Çocukların durumu iyi. Ağızlarının tadı yerinde. Yani niye düşüneyim kadın? Aman bunlar kahvaltı ediyor mu diye. Bana ne ya?
İyi be iyi.
Şöyle yumurta falan da olsa bari be. Oh!
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun. Geçin baba, buyurun.
Hoş geldiniz.
Var ya yani karnım saatçi dükkanı gibi ötüyor ya. Yol sanki uzadı da uzadı. Biz alışmışız da kızım. Erkenden şöyle tıkınmazsak işimiz rast gitmez bizim.
Her şey hazır baba. Oturalım isterseniz.
Nasılsın anne?
Aman oğlum, nasıl olsun.
Hmm.
Doyuramamışız babanı işte. Gelin yemeğe girsin kursağına diye yollara düştük palas pandras.
Gülsüm, neşemi kaçırma.
Tamam tamam.
Hadi siz geçin, soğumasın.
Tamam.
Hmm.
Bu ne ayol böyle? Hacı daveti gibi. Allah versin, gözümüz yok da. Hani evin yolunu zor bulursunuz böyle saçıp savurarak.
Ne var ki anne? Kuş sütü koymadık yani masaya. İşte Allah ne verdiyse.
Bilmem artık.
Canım kaçırma milletin ağzının tadını. Ye işte kadın konuşacağına. Özenmiş hazırlamış çocuklar. Ne var bunda?
Ayol masayı görmüyor musun? Pazar sefası yapan oğlun. Tesisatçı be, tesisatçı. Para mı dayanır pul mu? Tövbe yarabbim, tövbe. Bu gelin çok geçmez batırır bu çocuğu. Batırır.
Ee,
Kusura bakmayın. Gecikti ama tıkanmadınız inşallah.
getir kızım getir. Oh nar gibi. <laughs>
Aymazsın sen Osman, aymaz.
Ha? Hadi bakalım, görürüm ben seni.
Çay oldu da.
Şurada baktım azıcık, düzeniniz haliniz nasıl diye. Çay bahane tabii. Bir kere de benim tarafımı tut be adam. Allah Allah. Sana türbe yapacak o gelinin, merak etme sen.
Yahu ne dedim ben? Durduk yerde çıngar çıkartan sen. Surat yapıp çocukların keyfini kaçırtan sen. Ee, bana niye kabahat buluyorsun be kadın?
Görmüyor musun Osman? Oğlan uçup gitti elimizden. O gelin olacak, çekti aldı fesatla fitneyle elimizden. Yusuf yedi kat yabancı gibi davranıyor bize.
İyice kanaat getirdim. Sen bozmuşsun kafayı. Hem vallahi hem billahi kafayı bozmuşsun sen kadın. Ha!
Dur bakalım daha. Kimin kafayı bozacağı belli değil.
Nuray, çıkıyorum ben.
Tamam geldim.
Aa, cüzdanım orada mıydı? Versene. Bu ne ya? Nereden koymuşum ben onu cebime? Ben çıktım, eyvallah.
Çay oldu da.
Şurada baktım azıcık, düzeniniz haliniz nasıl diye. Çay bahane tabii.
Canım yani. Kendi evimize de kahveyi sana yaptırıyoruz. Ama artık kusura kalma.
Ne demek Cevriye Hanım? Benim için şereftir. Vallahi şereftir. Hiç söyleme öyle.
Ne diyeyim? Ne muradım varsa hasıl olsun.
Ne muradımız olacak bizim dünyada? Bu yaştan sonra ağzımızın tadı oluverse yetecek ama... İşte.
Rahat vermiyor değil mi gelin?
Nerede Cevriye Hanım, nerede? Gelin bir yandan, oğlan bir yandan. Kırk yıllık adam bile düşman kesildi başıma.
Benim için de ileri geri konuşuyor değil mi beyin?
Vallahi nasıl da biliyorsun Cevriye Hanım, nasıl da biliyorsun.
Senin düğümünü büyük atmışlar Gülsüm Hanım.
Öyle değil mi? Biliyordum bunu, biliyordum.
Gelin iyi çalışmış. Bizi uğraştırır bu iş. Yok yok, külliyetli, külliyetli.
Bu kırmızı bezler de...
Al atlas diyeceksin, al atlas.
Evet işte, neyse. Yaramadı pek. Hatta koyduğum günün akşamı bulmuşlar, oğlan çıkıp geldi. Bir alay dalaş ettik.
E yaramaz tabii canım. Tövbe tövbe. O hafif bir şey, hafif. O hani oğlanın biraz gözü açılsın, Sıtkı sıyrılsın diye hani. Aralarında bir soğukluk peyda olsun diye. Yoksa kuvvetli bir şey değil o, değil.
Peki ne yapacağız Cevriye Hanım? Ocağına düştüm. Ne yapacağız?
Vallahi bu yaştan sonra çok zorluyor Gülsüm. Bu yaştan sonra yani ciğerini ağrıtıyor insanın.
Gözünü seveyim.
Millet kolay zanneder bu nefes işini. Nelerle uğraşıyoruz bir bilseler.
Al işte Cevriye Hanım. Bu geçen seferden kalan. Geciktirdim ama kusuruma bakma. Şu işimi bir gör. Üç katını veririm sana. Bulur buluşturur veririm. Hadi, hadi.
Peki. Yarın sabah erken uğra bana. Bir şeyler hazırlayacağım sana.
Aman aman. Nasıl dua etsem sana, nasıl dua etsem ha, nasıl dua etsem.
Hmm. Senin delirdiğine iyice kanaat getirdim.
Deli mi?
Evet, hem de zır delisin. Ben verdim kararımı. Tamam.
Karar mı? Ne kararı?
Ben taşınıyorum. Çocukların yanına gidiyorum.
Deli misin be adam? Bakmazlar onlar sana. Mintanını bile yıkamaz o süslü senin, mintanını.
Yıkamasın. Senin pis kokulu, efsunlu sularından iyidir hiç olmazsa. Beni de delirttin be kadın. Beni de delirttin. Hı.
Hiçbiriniz işe yaramadınız. Yaramadınız. Yalnız bıraktınız beni. Yalnız bıraktınız. Yalnız bıraktınız. Sen. Hepsi senin yüzünden. Senin canını okuyacağım.
Ben gidip bir bakacağım anneme Nuray.
Babana ne diyeyim sorarsa?
İşi varmış falan dersin. İçime sinmiyor hanım, ne yapayım? Anadır neticede.
Bak tabii. Evde bulamazsan nerede olacağını biliyorsun.
Bilmez miyim? O Cevriye karısındadır tabii.
Hmm. Hı? Ayol, İnsan çalar da öyle girer değil mi ya? Dingo'nun ahırı mı orası?
Sen beni kandırdın.
Ne? Ne diyorsun sen be?
Beni kandırdın.
Gülsüm bak.
Beni kandırdın.
Gülsüm, mesele paraysa.
Sen kandırdın beni. Kandırdın.
Ay Gülsüm. Ah, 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 ah.
Bir daha yalanlarını kesinlikle duymak istemiyorum.
Anne!
Anladın mı beni? Duymak istemiyorum.
Anne yapma!
Bırak. Bırak.
Bırak dedim.
Bırak.
Onun için değer mi anne?
Bırak.
Gidelim anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.